Gönen Emlak Merkezi'nden herkese merhaba. Ben emlak danışmanınız Fatma Aktaş. Bugün sizlerle Balıkesir Gönen Tuzakçı Köyü'ndeyiz efendim. Çok güzel bir köy evimizin tanıtımını yapacağız size. Ee, bahçesinden başlamak istedim ki şu güzel yeşilliği, ağacı ve etrafı bir görün istedim. Ee, şimdi kameramı elime alacağım ve sizler için sokak girişinden itibaren göstermeye başlayacağım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet, Balıkesir Gönen Tuzakçı Köyü'ndeki müstakil köy evimiz. İçerisinde iki katlı bir köy evimiz mevcuttur efendim. Köy evimizin betonarme hiçbir eksiği yoktur. Şu anda e, görüyorsunuz kameradan da güneş enerjisi falan mevcut. Kat kaloriferi mevcut. Dış cephe kaplaması yapılmış. üç yüz metrekare arsa içerisinde iki katlı betonarme ve harika bir bahçesi olan köy evimiz. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Köy evimiz çift yola cephedir. Şimdi drone çekimlerimizi falan da yaptık. Orada da detaylı göreceksinizdir. Çift yola cephe ve arsamızın içerisinde işler durumda olan ruhsatlı bakkalı mevcut. Bulunduğumuz köyde üç dört tane bakkal var. O üç dört bakkaldan biridir efendim buradaki bakkalımız. Dediğim gibi ruhsatlı.
Üst katın girişi buradan bu şekilde. Şöyle girişte harika güller karşılıyor bizi. İlk önce bahçeyi tanıtmak istiyorum sizlere. Alt girişin ana girişi buradan. Şöyle arka bahçeye doğru çok güzel bir yürüyüş yolu mevcut. Ve şöyle harika bir bahçemiz var arkada. Alt kattan e, burası mutfak girişi. Bahçeye çıkış bırakılmış. İlk önce şöyle bir bahçemizi gezmek istiyorum. Burada barbeküsü, üstü kapalı verandası mevcut burada. Şöyle su kuyusu, şu çiçeklerin güzelliği. Şimdi burada çok çeşitli meyve ağaçları mevcut. Önümde hemen kiraz ağacı var. Şöyle dut ağacı mevcut burada. Cennet hurması var, kayısı var. Çok da bir bakımlı bir bahçe burası. İstediğiniz bütün meyve ağaçları da içerisinde mevcut. Şöyle harika yürüyüş yolları yapmış e, mal sahibimiz. Böyle alan alan bölmüş. Bir alanı çiçek alanı yapmış. Bir alana böyle e, meyve ağaçları ekmiş. Şimdi şu gördüğünüz kapı e, aslında devam ediyor arsamız diğer tarafa kadar. Şu önümüzde gördüğünüz yapı da bu arsanın içerisine ait. Orada kiracı var, e, marketi mevcut orada. Diğer ana yola da cephe orası. Ve marketin üst katı da efendim şöyle söyleyeyim, e, ruhsatlı, e, bina ruhsatı mevcut üzerinde. İsterseniz yarın öbür gün e, üst katına da tekrardan yapı yapabilirsiniz. Yapı projeleri çizilmiş, ruhsatı alınmış. Yani isterseniz onun üst katına da marketin var olan marketin üst katına da bir yapı yapıp üzerine e, yapı yapabilirsiniz. İster oturabilirsiniz, ister kiraya verebilirsiniz. Şu alanda bir kuruluğu var ve kuruluğu devam ediyor. Şimdi yan bahçeye de geçeceğim. Orasını da göstereceğim sizler için.
Şöyle bahçenin güzelliğini tekrar tekrar alıyorum. Bu alanda kiracı olduğu için böyle ara kapıyı bölmüş mal sahibimiz. Ama yine burada da çok çeşitli meyve ağaçları var. İşte elması var, armut mevcut. Burası da yine e, güzel ve bakımlı bir yer aslında. Burada asma var üst katta. Üst katta olan asmayı yeni budamışlar. Tam mevsimi şimdi. Burada şu an kiracı duruyor. Market kirada. Ama dediğim gibi burada hem yaşam alanı hem de e, iş yapacağım diyen çok rahat bir şekilde istediğini yapabilir. Marketin üstündeki yer, tekrar ediyorum, e, iki kat yapı ruhsatı alınmış, projesi çizilmiş. İstediğiniz gibi inşaatta yapabilirsiniz. Şimdi şöyle evin dış görünüşünü de çekmek istiyorum sizler için. Bahçeden görünüşünü. Şöyle de harika, bakımlı bir yapı mevcut içerisinde. Burada da her şey e, düşünülmüş. Kat kaloriferi mevcut. Güneş enerjisi mevcut. Şimdi sizler için ilk önce şöyle bir kalorifer bölümüne geçeyim. Burasını da böyle e, dıştan şöyle bir uzaklaşıp alayım sizler için. Bu alanı da bir koruma altına almışlar. Kat kaloriferi mevcut burada. Böyle bir ardiye gibi burası. Burada da bahçede lazım olabilecek bütün e, gerekli aletlerini depolamış. Çok korunaklı ve güzel bir alan. Şimdi ilk önce giriş katın dairesini göstermek istiyorum sizlere. Evet, alt katta direkt mutfaktan başladım çekmeye. Mutfak dolapları yeni. Yer döşemeleri çok güzel. Şöyle bahçeye açılan kapısı. Evet, normalde ana giriş kapısı burası. Ama ben bahçeden girdim. Şöyle salonu.
Evet, burası salonumuz. Ayrıca salonumuz ve bir odası şöyle yine ön tarafa bakmakta, ön bahçeye bakmakta. Gerçekten bakımlı bir ev. Burada yine bir yatak odası mevcut ve gayet geniş. Burayı böyle bir salon kısmını çamaşır alanı olarak kullanılmış. Burada da yine bir yatak odası var ve banyosu. Bu alt kat dairemiz. Üst kattaki dairemiz de çok bakımlı. Şimdi orayı da çekeceğim sizler için. Gayet güzel, bakımlı bir köy evi. Evet efendim, şimdi de böyle üst katın tanıtımını yapacağız sizler için. Şöyle. Burası giriş alanı. Burası ilk salon. Dediğim gibi hiçbir masrafı yok evin. İlk önce şöyle salona geçmek istiyorum. Burası üst katın salonu. Şöyle gayet geniş ve kullanışlı bir salonu var. Burası da çok böyle özenli yapılmış. Kat kaloriferi döşeli bu evimizde. Şöyle balkondan da bir görüntü almak istiyorum sizin için.
Ön tarafa da bakan, ön bahçeye bakan şöyle de geniş bir balkonu var. Bahçeye her zaman inemem derseniz de ön bahçeye bakan çok güzel bir balkonu var. Evinizin önünde iki tane kocaman ıhlamur ağacı var. Bunların da artık neredeyse mevsimleri geldi, olmaya başlamışlar. Alt bahçe, ön bahçe de gayet güzel. Şöyle gerçekten çok bakımlı bir köy evi burası. Manzarası olsun, yaşam alanı olarak olsun çok keyifli bir yer. Burası ana girişimizde. Diğer alanlarda buraya bakıyor. Termosifonu da mevcut. Ayrıca güneş enerjisinin yetersiz kaldığı alanlarda güneş enerjisi olmadığında da yine termosifonu da mevcut evde. Buradaki mutfak da çok bakımlı, çok düzenli. Şöyle çift tarafında tezgah alanı ve de dolap, mutfak dolapları mevcut. Arka bahçeye bakan da kapalı cam pimapenle kapatılmış bir balkonumuz var. Onu da çekeyim size. Buradan da çok güzel bahçemiz görünüyor. Gerçekten çok keyifli bir ev. Şöyle göstereyim size. Güvenlik sistemi de mevcut bu evde. Sürekli hem ön bahçeyi hem arka bahçeyi izleyen yedi yirmi dört bir güvenlik sistemi de kurulu. Yani bir köy evi için düşünülebilecek her şey düşünülmüş. Üst kattaki yatak odası. Burası iki ayrı daire. Yani alt kat üst kat e, aynı alan içerisinde değil. Hani isterseniz geniş bir aile olarak hem alt katta hem üst katta birileri iki aile olarak çok rahat yaşayabilir. Üst kat banyosu yeni tadilat görmüş.
Çok keyifli bir yaşam alanı. üç yüz metrekare arsa içerisinde iki katlı betonarme ev. Dış cephe kaplaması mevcut. Güneş enerjisi mevcut. E, kat kaloriferi mevcut. yedi yirmi dört güvenlik kamerasıyla e, sistemleri kurulu. Sürekli e, Gönen merkeze buradan e, yarım saatte bir otobüs mevcut. Yani kendi aracınız olmasa bile yarım saatte bir Gönen merkeze sürekli e, otobüs var. Köy içerisinde dediğim gibi dört, üç dört tane e, market mevcut. Bu marketlerden bir tanesi de buradaki arsanın içerisinde bu yapıya ait. Şimdi sizler için tekrardan böyle bir arka bahçeye geçiyorum. Daha sonra da e, ön marketi tanıtacağım tekrardan. Market alanına geçeceğim ki oradaki alanı da görün istiyorum. Şimdi ben e, markete doğru geçiş yapıyorum. Bu esnada da tekrardan bu bahçenin güzelliğini kaçırmak istemedim. Şöyle e, elektriklen elektrik sistemi geçirmiş, bütün ağaçlara güzel bir aydınlatma yapmış. Ama şu anda erken saatte olduğumuz için çok fazla ışık vermiyorlar. Evet, bu da köyümüzdeki şu an çekmiş olduğumuz arsamızdaki e, market. E, şu alandan başlıyor. Şöyle şu çitlerin olduğu alana kadar gayet güzel. E, videonun başında da bahsettim. E, marketin üst kısmına da e, daire için yapı izinleri, ruhsatları, her şeyi alınmış. İsterseniz yarın öbür gün kendinize tekrardan bir yapı yapabilirsiniz. Şöyle azıcık etrafı da göstermek istiyorum size. Burası köy içi yolu. Burası köyün sosyal tesis alanı. Ee, burada e, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu karşıda hemen e, piknik alanları mevcut. Buradaki insanlar buraya piknik yapmak için geliyor. Burada işte düğününü yapıyor, mevlütünü yapıyor. Çok güzel bir alan. Şöyle çekeyim tekrardan. Şimdi marketin içini de çekeceğim size. Hatta e, şu üst kata çıkıp e, arka tarafında yine bahçeyi de göstereceğim size. Evet. Burası da gayet büyük bir yer. Market olarak kullanılıyor.
Burası böyle. Şimdi ilk önce şu merdiven altına gireceğim. Arka tarafta bir depolama alanı var. Onu da görün istiyorum. Ee, ışıklar belki yetersiz gelebilir ama burada da böyle az önce dışarıdan gördüğünüz o mavi kapının devamı burası. Otopark alanı olarak bırakmış daha önceki mal sahibi. Yani aracınızda böyle kapalı bir otopark alanına çekebilirsiniz. Şöyle üst kata doğru da çıkmak istiyorum ama çıkabilecek miyim? Evet, çıktım. Şu an e, az önce çektiğim ön tarafından başladığım e, marketin üst katındayım. Burada da yine gördüğünüz gibi yine güvenlik sistemi var. Bir asmamız mevcut. Az önce alttan da göstermiştim. Bu alana da yapı ruhsatları alınmış. İstediğiniz yapıyı yapabilirsiniz. Bu da yine evimizin bahçesi ama ağaçlardan çok da fazla görünmüyor. Evet, bu da marketimizin tekrardan bahçe içerisinden görüntüsü. Dediğim gibi markette şu an kiracı var. İsterseniz hem yaşam alanı hem de kendinize bir iş edinebilirsiniz. Bir gelir kaynağı sağlayabilirsiniz. Yerimizle alakalı detaylı bilgileri videonun altında açıklama kısmında paylaşacağım efendim. Gönen Emlak Merkezi'ne abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.